San Julius Fenerbahçe.
Fenerbahçe bu şu maçta en kötü berabere çıkar. Kazanabilir de.
Rasim, San Julius Fenerbahçe.
Herkes San Julius'i favori gösteriyor. Ben de Fenerbahçe diyorum.
Ama çok güçlüler Sinan abicim ya.
Fark etmez yemez abi, görürsün.
Ama bana göre böyle iki iki gibi bir skor bekliyorum ben de. Fenerbahçe bir şeyler yapacaktır.
Ahmet Hocam.
Saint Juliet yenilmez. Muhtemelen de yener.
Abdülkerim abicim.
Ben bir bir ya da Fenerbahçe'nin bir iki kazanacağını düşünüyorum ama tek şartım var. İsmail Kartal ne yapacak?
Nordsjælland maçındaki
İsmail Kartal ne yapacak? Yok ben Pendik maçını, lig maçım var üç gün sonra dur üç dört tane beş tane rotasyon yapayım falan derse, anladın mı?
Evet, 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 evet. O zaman o da fark yer.
Bak Nordsjælland mesela başı maçı, anladın mı? Öyle yedi sekiz kişiyi oturtursun.
Aynen, aynen. Yapacağını zannetmiyorum ben.
He, en güçlü kadro Fenerbahçe en ideal kadrosuyla çıkmalı.
En iyi on bir ile çıkar.
Aynı kadroyla da Pendik maçını oynamalı. Üç günde bir ölmez futbolcu. Eğer öyle çıkarsa ben Fenerbahçe'nin bu zorlu deplasmandan yenilmeden döneceğini düşünüyorum.